Merhaba arkadaşlar. Bugün bir parkur yapacağız. Ama o parkuru yapacağım. Ben değil yalnız ama azıcık daha gelecek. Destek yaptım. Bence o da gelir yapacak bizimle. Yani ben şimdi Nilay'la. Yapanlara merhaba. Yapanlara merhaba.
Yaba yaba.
Bakın burada like atın, yorumlarda ıı, en en futbol güzel, en favori futbol takımınızı yazın. Burada da abone olun. İşte burada. Benim videolarımı görürsen gör, isterseniz kanalıma kanalıma ım, işte basın. Kanalım işte burada sanki, bilmiyorum. Şimdi göstereceğiz size nasıl parkur yapacağız. Ama video direkt bitirseydi başka bir videoda göstereceğiz nasıl yapacağız, tamam. Ne söyledim size? Cengiz de isterdi yapsın, işte buradadır. Telefonsu telefonunu bunu bırakacak. Ama birinci bir şey işte iki dolar.
Arkadaşlar agamla ve kardeşler.
Aa, durun video yapıyorum.
Bekleyin arkadaşlar.
Video yaptığımı görüşürüz.
Telefon var, YouTube yapıyorum.
Anlamadan videoyu kapattım ama bile göstereceğim size nasıl geçiyoruz bile.
Like atın gelsin. Like atın ve de abone olun. Hadi.
İşte stolların altından bile geçiyoruz.
Telefon Ömer bırak.
İşte telefon düştü. Gösterme, gösteremeyim size nasıl yapacağım ama ne de öyle yapacağım. Sonrakileri bir göstereceğim nasıl yapacağız.
Aga yanında gelin gelin.
İşte iki daha bir şey yaptım. İşte burada de biliyorsunuz burada kalırız. İşte değil öyle. İşte burada kale var. Ve yakayı bakın nasıl yapacağım. İşte top yapacağım bunu. Hayır, şakayla yapmadım. Topu getir. <coughs> Sonra başka bir şey <coughs> göstereyim. <coughs> Zaten hastayım, ondan gösteriyorum. Başka bir videoda göstereceğim size nasıl test, ed test edeceğim parkuru ama bu videoda sadece gösteriyorum nasıl parkur yapacağız. Ama galiba bütün göstermeyeceğim. Öbür videoda da devam edeceğim. Nasıl göstereyim. Çabuk bitir ya, video bitiyor. Tamam, geliyor. Cengiz'in annesi vermeye top alalım. Ondan da bununla yapacağız.
Bana ne?
Bakın.
Sen de bana yapacağım aldın. Ben hastaydım.
İşte gol. Aa, video bitiyor. Ondan da başka bir videoda göstereceğim. Ciao.